Herkese selam. Gear TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere Ege'nin incisi, Simav'ın gözbebeği Gölcük Yaylası'ndan sesleniyoruz. Burada bulunmamızın asıl nedeni tabii ki bu doğal güzellikleri sizlerle kavuşturabilmek. Ama asıl amacımız Cumhuriyet'in 100. yılına özel ve Transanatolia'nın 13. yılına özel hazırlanmış rotada Simav'ımızın da bulunması. Bu rotada Simav'ımızın doğal güzelliklerini ve motosporlarının keyfini sizlerle buluşturacağız. Bize desteklerinden dolayı Simav Belediyesi'ne ve Eynal İşletme Müdürlüğü'ne ayrıca çok teşekkür ederiz. İyi seyirler.
Alana geldik.
Perfect.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizin de bu organizasyon hakkındaki görüşlerinizi merak ediyoruz.
Ben ilk defa katılıyorum.
Evet.
Zormuş.
<laughs>
GPS yok ama.
<laughs> Ondan sonra ama elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Sadece kendisinden.
Teşekkür ederiz. Şimdi de TransAnatolia kamp alanına geldik. Burada servisler, pit stoplar ve yemekhaneler var. Onları gezeceğiz. Konuşmak istediklerimizle de konuşacağız. Güzel bir ortam var. Bunu size aktarmak istiyoruz. Festival havasında bir ortam var. Gördüğünüz gibi çadırlar kuruldu. Servis ekipleri son sürat araçları tamir etmeye devam ediyor. Bizler de bunları size aktaracağız. Hepinize iyi seyirler.
TransAnatolia yarışı Rally Raid, Rally Raid diyor. Bir rally tarafı var, bir de raid tarafı var. Ralliciler zamana karşı yarışıyorlar belirlediğimiz etaplarda. Raid grubu da hız yapmamak şartıyla kaybolmamak için yarışıyor.
Evet.
Bu 13. senesi Transanatolia'nın. Samsun'dan İzmir'e gidiyoruz. Giderken de işte Samsun'dan başladık. Amasya Kongresi'nin yapıldığı yerden geçtik. Sivas'tan geçtik 4 Eylül'de. Daha sonra Kapadokya'dan Afyon'a vardık. Büyük taarruzun yapıldığı Süvari'nin izinden o rotayı çizdik.
Evet.
Simav'a geldik. Biliyorsunuz bizim Süvari de Simav'dan geçti tabii o zamanlar.
Evet, geçti. Geçti.
Onları gözeterek özellikle bu büyük taarruzdan sonra takip harekatının yapıldığı yerleri de geçerek 9 Eylül'de İzmir'e varmayı düşünüyoruz. O da anlamlı bir tarih olacak.
Evet. Evet, gerçekten öyle olacak. Yarın da tam 9 Eylül.
Evet. <laughs> Öyle bir planlamamız oldu bu sene için.
Evet. Çok teşekkür ederiz verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
TransAnatolia 2023, TransAnatolia dersek esas 13 senedir yapılıyor.
Evet.
Ben de bir gazeteciyim, o bir otomobil gazetecisiyim yaklaşık 35 senedir. 5-6 defa sizin gibi ben de katıldım, geldim basın olarak. Bu sefer dedim bir böyle bir proje yapalım dedim ve işte Mercedes'e bir proje teklifi götürdüm ve bir G serisi aldım. Lüks ve konforlu bir aracın offroad parkurunu, sert offroad parkurlarını yapabileceğini diğer SUV denen ama bana göre SUV olmayan araçlara nazaran. Yaklaşık ikisinden beri Samsun'dan çıktığımız yol bugün Simav'da 6. günde yaklaşık 1000 küsür kilometre, 1800 kilometreyi yaptık. Son 200-300 kilometremiz kaldı. Bizim buradaki amacımız keyifli zaman geçirmek, aynı zamanda arabanın offroad yetilerini ortaya çıkarmak. Yani çok söylenecek şey var.
Çok anlamlı bir rota, çok anlamlı bir yarış.
Tabii ki.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Rica ederiz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada bazı takımların araçları ve servis ekipleri var. Burada ne oluyor? Gündüzleri yarışan araçlar geceleri tabii ki yorgun düşüyor ve bir teknik ihtiyacı doğuyor arabaların. Burada gördüğünüz gibi teknikerler araçlara en şefkatli bakımı gösteriyorlar. Araçlar ertesi günün şartlarına göre yeniden hazırlanıyor, bakımları yapılıyor ve starta hazır hale getiriliyor. Bak gelenleri çek. Bedrim, gelenleri çek. Abi hoş geldin memleketimize.
Hoş bulduk abi.
Öncelikle senin bu organizasyon hakkında bir görüşlerini alalım. Çünkü en zor kısımlardan bir tanesinde sen varsın.
Evet.
Servis ustasın.
Evet. Evet.
Nedir, ne değildir bir de sana soralım.
Çok zevkli ve güzel, güzel geçti.
Evet.
O zorlu etaplar hiç yormadı.
Hı hı.
Bu güzelliğin içinde onları hikaye kaldı yani. Şöyle güzel bir ortam, temiz hava ve artı Kütahya çok güzel.
Evet.
Buralar çok harika yani, artık daha söyleyecek hiçbir şey yok. Tüm yorgunluklarımız gitti anlayacaksın yani.
Memleketimizi beğendiniz.
Çok harika, olağanüstü.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Rica ediyorum.
Welcome, Paul.
Welcome. Thank you.
Thank you. What's the hardest moment in the racing for today?
Well, about today, the most harder moment probably was the big speed, because we are always on full gas.
Yeah.
So we are riding around 150, 160 kilometers per hour. So it means it's big speed. In these mountains, sometimes are really close, so you have to be really focused on the logs, on the trees and everything, because one mistake, you can crash.
Yeah. Yeah.
But yeah, for the other side, the mountains are amazing. Country for me is really nice.
Yeah.
So yes, yeah.
Terrible for the roads. Most dangerous in this state.
Yeah, but they're really, really, really nice. I really like this country. So I've been in Sea to Sky, in Ankara.
Mhm.
So yeah, this part of the country, I really like it. It is a big surprise for me.
Burada gördüklerinizde hassas olduğumuz traklar. Biliyorsunuz en çok bizi cezbeden aletlerden bir tanesi bu arkamızda gördüğümüz Unimog'tu. Onu da burada yakalamış olduk. Görmüş olduğunuz gibi doğal güzelliklerle saklı cennet vatanımızda, güzel Simav'ımızda böyle güzel organizasyonların olması bizleri çok mutlu ediyor. Yani daha ne diyebilirim ki? Konuşacak cümle bulamıyorum. Gayet heyecanlıyım, gayet mutluyum. Yani bugünün hiç bitmemesini istiyorum. Umarım daha fazla böyle organizasyonları biz de burada, memleketimizde görmeye devam ederiz. Hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. İyiyim, sen?
İyiyim ben de. Seni gördüm, daha iyi oldum. Nasıl geçiyor?
Ya gerçekten çok iyi gidiyor. İlk defa hayatımda off-road gidiyorum. O yüzden çok özel bir deneyim benim için.
Biz limonu görmeye alışmıştık genelde ama.
Evet, Antalya'da bıraktım. Tatil yapıyor şu an.
Peki ne düşünüyorsun genel olarak? Nasıl gidiyor her şey senin için?
TransAnatolia'da.
Evet, TransAnatolia için.
Ya benim beklentim yoktu. Sadece katılmak istedim.
Hı hı.
Çünkü hiç deneyim yoktu. Ama gerçekten inanılmaz keyifliydi ve çok eğleniyoruz. Ben ve benim kopilotum beraber biz çok iyi bir takımız.
Hı hı.
O yüzden hiç sıkıntı yok. Tabii ki bazen yolu kayboluyoruz ama bu çok normal bir şey. Ama gerçekten daha güçlü hissediyorum şu an.
Çok teşekkür ederim. Peki bugün kamp yaptığın alan hakkında ne düşünüyorsun?
Ya bence bu en güzel bir kamp şimdiye kadar. Çünkü bir göl var, çok güzel bir topluluk var burada. Yani hissi güzel. Çok beğendim.
Çok teşekkür ederim.
Ben de. Görüşürüz.
Çok yorucu bir günün ardından sizlere ilk gün vedasını yapıyoruz. Bugün aksiyonlu bir çekim yapamadık. Kamp günü, hazırlıklar ne durumda, bunları size aktarmak istedik. Hala Gölcük Yaylası'ndayız. Yarın sabah etap startında sizlerle buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, Gear TV ile kalın. Herkese günaydın. Bugün etapın ikinci günündeyiz ve yarışın son gününde tüm hızıyla devam ediyor bütün karşılaşma. Sizlere yakından aktarmaya çalışıyoruz. İyi seyirler. Evet, geldik bir videonun daha sonuna. Ben çok mutluyum. Böyle bir şeye şahit olduğumuz için, organizasyonda bulunduğumuz için özellikle emeği geçen herkese tek tek ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Herkes Gear TV ile kalsın. Zaten güzel görüntülerle baş başa bırakmıştık sizleri. Görüşmek üzere. Keyifle kalın.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.